Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. 32. söz, şu söz üç mevkıftır. 22. sözün 8. lemasını izah eden bir zeyildir. Mevcudat-ı alem vahdaniyete şehadet ettikleri 55 lisandan ki Katre Risalesinde onlara işaret edilmiş birinci lisanına bir tefsirdir ve لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ İlallahu lefeseddete ayetinin pek çok hakayıkından temsil libası giydirilmiş bir hakikattır. Birinci mevkıf. Bismillahirrahmanirrahim. لَوْ كَانَ ف۪يهِمَا آلِهَةٌ اِلَى اللّٰهُ لَفَسَدَّتَ. La ilahe illallah vahdehu la şerike leh. Lehel mulku ve lehul hamdu yuhyi ve yumitu ve huve hayyun la yemutu biyedihil hayr. Ve huve ala kulli şeyin kadir ve ileyhil mesir. Bir Ramazan gecesinde şu kelam-ı tevhidinin 11 cümlesinin her birinde birer tevhid mertebesi ve birer müjde bulunduğunu, bir Ramazan gecesinde şu kelam-ı tevhidinin 11 cümlesinin her birinde birer tevhid mertebesi ve birer müjde bulunduğunu ve o mertebelerden yalnız la şerike lehdeki manayı basit avamın fehmine gelecek bir muhavere-i temsiliye ve bir münazara-i faraziye tarzında ve lisan hali lisan kal suretinde söylemiştim. Bana hizmet eden kıymetli kardeşlerimin ve mescid arkadaşlarımın arzuları ve istemeleri üzerine o muhavereyi yazıyorum şöyle ki: bütün tabiatperest, esbabperest ve müşrik gibi umum enva ehli şirkin ve küfrün ve dalaletin tevehhüm ettikleri şeriklerin namına bir şahıs farz ediyoruz ki o şahıs farazi mevcudat alemden bir şeye Rab olmak istiyor ve hakiki malik olmak dava etmektedir. İşte o müddei evvela mevcudatın en küçüğü olan bir zerreye rast gelir. Ona Rab ve hakiki malik olmakta olduğunu zerreye tabiat lisanıyla felsefe diliyle söyler. O zerre dahi hakikat lisanıyla ve hikmet-i Rabbani diliyle der ki, ben hadsiz vazifeleri görüyorum. Ayrı ayrı her masnuğa girip işliyorum. Eğer bütün o vazifeleri bana gördürecek sende ilim ve kudret varsa, hem benim gibi had ve hesaba gelmeyen zerrat adedince beraber gezip iş görüyoruz. Haşiye, evet müteharrik her bir şey zerrattan seyyarata kadar kendilerinde olan sikke-i samediyet ile vahdeti gösterdikleri gibi harekatlarıyla dahi gezdikleri bütün yerleri vahdet namına zapt ederler. Kendi malikinin mülküne ithal ederler. Hareket etmeyen masnuat ise nebatattan nücum-ü sevabite kadar birer mühr-ü vadaniyet hükmündedirler ki, bulunduğu mekanı kendi saniyinin mektubu olduğunu gösterirler. Demek her bir nebat, her bir meyve birer mühr-ü vadaniyet, birer sikke-i vahdettirler ki, mekanlarını ve vatanlarını vahdet namına saniyelerinin mektubu olduğunu gösterirler. Elhasıl her bir şey hareketiyle bütün eşyayı vahdet namına zapt eder. Demek bütün yıldızları elinde tutmayan bir tek zerreye Rab olamaz.
Eğer bütün emsalim o zerreleri de istihdam edip emir tahtına alacak bir hüküm ve iktidar sende varsa, hem kemal-i intizam ile cüz olduğum mevcudatlara, mesela kandaki küreyvat hamraya hakiki malik ve mutasarrıf olabilirsen bana Rab olmak dava et. Beni Cenab-ı Hak'tan başkasına isnat et. Yoksa sus. Hem bana Rab olmadığın gibi müdahale dahi edemezsin. Çünkü vezaifimizde ve harekatımızda o kadar mükemmel bir intizam var ki, nihayetsiz bir hikmet ve muhit bir ilim sahibi olmayan bize parmak karıştıramaz. Eğer karışsa karıştıracak. Halbuki senin gibi camit, aciz ve kör ve iki eli tesadüf ve tabiat gibi iki körün elinde olan bir şahıs hiçbir cihette parmak uzatamaz. O müddei maddiyunların dedikleri gibi dedi ki, öyleyse sen kendi kendine malik ol. Neden başkasının hesabına çalışmasını söylüyorsun? Zerre ona cevaben der. Eğer güneş gibi bir dimağım ve ziyası gibi ihatalı bir ilmim ve hararetim gibi şumullü bir kudretim ve ziyasındaki yedi renk gibi muhit duygularım ve gezdiğim her yere ve işlediğim her mevcuda müteveccih birer yüzüm ve bakar birer gözüm ve geçer birer sözüm bulunsaydı, belki senin gibi ahmaklık edip kendi kendime malik olduğumu dava ederdim. Haydi defol git, sen benden iş bulamazsın. İşte şeriklerin vekili zerreden meyus olunca küreyvat-ı hamradan iş bulacağım diye kandaki bir küreyvat-ı hamraya rast gelir. Ona esbab namına ve tabiat ve felsefe lisanıyla der ki, ben sana Rab ve malikim. O küreyvat-ı hamra yani yuvarlak kırmızı mevcut, ona hakikat lisanıyla ve hikmet-i ilahiye diliyle der. Ben yalnız değilim. Eğer sikkemiz ve memuriyetimiz ve nizamatımız bir olan kan ordusundaki bütün emsalime malik olabilirsen, hem gezdiğimiz ve kemal hikmetle istihdam olunduğumuz bütün hücrerat bedene malik olacak bir dakik hikmet ve azim kudret sende varsa göster ve gösterebilirsen, belki senin davanda bir mana bulunabilir. Halbuki senin gibi sersem ve senin elindeki sağır tabiat ve kör kuvvetle değil malik olmak, belki zerre miktar karışamazsın. Çünkü bizdeki intizam o kadar mükemmeldir ki ancak her şeyi görür ve işitir ve bilir ve yapar bir zat bize hükmedebilir. Öyleyse sus, vazifem o kadar mühim ve intizam o kadar mükemmeldir ki senin ile senin böyle karma karışık sözlerine cevap vermeye vaktim yok der, onu tard eder. Sonra onu kandıramadığı için o müddei gider bedendeki hücreye tabir ettikleri menzilciye rast gelir. Felsefe ve tabiat lisanıyla der, zerreye ve küreyvat-ı hamraya söz anlatamadım. Belki sen sözümü anlarsın çünkü sen gayet küçük bir menzil gibi birkaç şeyden yapılmışsın. Öyleyse ben seni yapabilirim. Sen benim masnuum ve hakiki mülküm ol der. O hücreye ona cevaben hikmet ve hakikat lisanıyla der ki, Ben çendan küçücük bir şeyim fakat pek büyük vazifelerim, pek ince münasebetlerim ve bedenin bütün hüceyratına ve heyet-i mecmuasına bağlı alakalarım var. Ez cümle evride ve şerayin damarlarına ve hassase ve muharrike asaplarına ve cazibe, dafia, müvellide, musavvire gibi kuvvetlere karşı derin ve mükemmel vazifelerim var. Eğer bütün bedeni, bütün damar ve asap ve kuvvetleri teşkil ve tanzim ve istihdam edecek bir kudret ve ilim sende varsa ve benim emsalim ve sanatça ve keyfiyetçe birbirimizin kardeşi olan bütün hüceyrat-ı bedeniye tasarruf edecek nafiz bir kudret, şamil bir hikmet sende varsa göster. Sonra ben seni yapabilirim diye dava et. Yoksa haydi git. Küreyvat-ı hamra bana erzak getiriyorlar. Küreyvat-ı beyza da bana hücum eden hastalıklara mukabele ediyorlar. İşim var, beni meşgul etme. Hem senin gibi aciz, camit, sağır, kör bir şey bize hiçbir cihette karışamaz. Bize hiçbir cihette karışamaz. Çünkü bizde o derece ince ve nazik ve mükemmel bir intizam var ki, eğer bize hükmeden bir hakimi mutlak ve kadiri mutlak ve alimi mutlak olmazsa intizamımız bozulur, nizamımız karışır. Haşiye. Sani hakim beden insanı gayet muntazam bir şehir hükmünde halk etmiştir. Damarların bir kısmı telgraf ve telefon vazifesini görür. Bir kısmı da çeşmelerin boruları hükmünde ab hayat olan kanın cevelanına medardır. Kan ise içinde iki kısım küreyvat halk edilmiş. Bir kısmı küreyvat-ı hamra tabir edilir ki bedenin hücrelerine erzak dağıtıyor ve bir kanun-u ilahiyle hücrelere erzak yetiştiriyor. Tüccar ve erzak memurları gibi. Diğer kısmı küreyvat-ı beyzadırlar ki ötekilere nispeten ekaliyettedirler. Vazifeleri hastalık gibi düşmanlara karşı asker gibi müdafaadır ki ne vakit müdafaya girseler Mevlevi gibi iki hareketi devriye ile süratli bir vaziyeti acibe alırlar. Kanın heyet-i mecmuası ise iki vazife-i umumiyesi var. Biri bedendeki hüceyratın tahribatını tamir etmek, diğeri hüceyratın enkazlarını toplayıp bedeni temizlemektir. Evride ve şerayin namında iki kısım damarlar var ki, biri safi kanı getirir, dağıtır, safi kanın mecralarıdır. Diğer kısmı enkazı toplayan bulanık kanın mecrasıdır ki, şu ikinci ise kanı re denilen nefesin geldiği yere getirirler. Sani hakim havada iki unsur halk etmiştir. Biri azot, biri müvellidül humuza. Müvellidül humuza ise nefes içinde kana temas ettiği vakit kanı telvis eden karbon unsuru kesifini kehribar gibi kendine çeker, ikisi imtizaç eder. Buhar-ı hamuz-ı karbon denilen semli havai bir maddeye inkılap ettirir. Hem hararet-i garizeyi temin eder, hem kanı tasfiye eder. Çünkü sani hakim fen-i kimyada aşk-ı kimyevi tabir edilen bir münasebet-i şedideyi müvellidül humuza ile karbona vermiş ki o iki unsur birbirine yakın olduğu vakit o kanun-u ilahiyle o iki unsur imtizaç ederler. Fennen sabittir ki imtizaçtan hararet hasıl olur çünkü imtizaç bir nevi ihtiraktır.
Şu sırrın hikmeti budur ki o iki unsurun her birisinin zerrelerinin ayrı ayrı hareketleri var. İmtizaç vaktinde her iki zerre, yani onun zerresi bunun zerresiyle imtizaç eder, bir tek hareketle hareket eder. Bir hareket muallak kalır çünkü imtizaçtan evvel iki hareket idi. Şimdi iki zerre bir oldu, her iki zerre bir zerre hükmünde bir hareket aldı. Diğer hareket sani hakimin bir kanunuyla hararete inkılap eder. Zaten hareket harareti tevlid eder, bir kanunu mukarreredir. İşte bu sıra binaen beden-i insanideki hararet-i gariziye bu imtizacı kimyevi ile temin edildiği gibi kandaki karbon alındığı için kan dahi safi olur. İşte nefes dahile girdiği vakit vücudun hem ab hayatını temizliyor, hem nar hayatı işal ediyor, çıktığı vakit ağızda mucizat-ı kudret-i ilahiye olan kelime meyvelerini veriyor. فَسُبْحَانَ مَنْ تَحَيَّرَ ف۪ي سُنْعِ الْعُقُولِ. Sonra o müddeyi onda da meyus oldu, bir insanın bedenine rast gelir. Yine kör tabiat ve serseri felsefe lisanıyla tabiunun dedikleri gibi der ki, sen benimsin, seni yapan benim veya sende hissem var. Cevaben o bedeni insan hakikat ve hikmet diliyle ve intizamın lisanı haliyle der ki, eğer bütün emsalim ve yüzümdeki sikke-i kudret ve turra-i fıtrat bir olan bütün insanların bedenlerine hakiki mutasarrıf olacak bir kudret ve ilim sende varsa, hem sudan ve havadan tut ta nebatat ve hayvanata kadar benim erzakımın mahzenlerine malik olacak bir servetin ve bir hakimiyetin varsa, hem ben kılıf olduğum gayet geniş ve yüksek olan ruh, kalp, akıl gibi letaif-i maneviyeyi benim gibi dar, süfli bir tarafta yerleştirecek, kemal-i hikmet ile istihdam edip ibadet ettirecek sende nihayetsiz bir kudret, hadsiz bir hikmet varsa göster. Sonra ben seni yaptım de, yoksa sus. Hem bendeki intizam-ı ekmelin şehadetiyle ve yüzümdeki sikke-i vahdetin delaletiyle benim sanim her şeye kadir, her şeye alim, her şeyi görür ve her şeyi işitir bir zattır. Senin gibi sersem acizin parmağı onun sanatına karışamaz, zerre miktar müdahale edemez. O şeriklerin vekili bedende dahi parmak karıştıracak yer bulamaz. Gider insanın nevine rast gelir. Kalbinden der ki, belki bu dağınık, karma karışık olan cemaat içinde şeytan onların evhal-i ihtiyariye ve içtimaiyelerine karıştığı gibi belki ben de ahval-i vücudiye ve fıtriyelerine karışabileceğim ve parmak karıştıracak bir yer bulacağım ve onda bir yer bulup beni tard eden bedene ve beden hücresine de ve beden hücresine hükmümü icra ederim. Onun için beşerin nevine yine sağır tabiat ve sersem felsefe lisanıyla der ki, siz çok karışık bir şey görünüyorsunuz. Ben size Rab ve Malikim veyahut hissedarım der. O vakit nevi insan hak ve hakikat lisanıyla, hikmet ve intizamın diliyle der ki, eğer bütün küre-i arza giydirilen ve nevimiz gibi bütün hayvanat ve nebatatın yüzlerinin envaından, rengarenk atkı ve iplerden kemal-i hikmetle dokunan ve dikilen gömleği ve yeryüzüne serilen ve yüz binler zihayet envaından nesçolunan ve gayet nakışlı bir surette icat edilen haliçeyi yapacak ve her vakit kemal hikmetle tecdit edip tazelendirecek bir kudret ve hikmet sende varsa, Hem eğer biz meyve olduğumuz küre-i arza ve çekirdek olduğumuz alemde tasarruf edecek ve hayatımıza lazım maddeleri mizan-ı hikmetle aktar alemden bize gönderecek bir muhit kader ve şamil bir hikmet sende varsa ve yüzümüzdeki sikke-i kudret bir olan bütün gitmiş ve gelecek emsalimizi icat edecek bir iktidar sende varsa belki bana rububiyet dava edebilirsin. Yoksa haydi sus, benim nevimdeki karma karışıklığa bakıp parmak karıştırabilirim deme. Çünkü intizam mükemmeldir. O karma karışık zannettiğin vaziyetler kudretin kader kitabına göre kemal-i intizam ile bir istinsahtır. Çünkü bizden çok aşağı olan ve bizim taht-ı nezaretimizde bulunan hayvanat ve nebatatın kemal-i intizamları gösteriyor ki bizdeki karışıklıklar bir nevi kitabettir. Hiç mümkün müdür ki bir haliçenin her tarafına yayılan bir atkı ipini sanatkarına yerleştiren haliçenin ustasından başkası olsun? Hem bir meyvenin mucidi ağacının mucidinden başkası olsun. Hem çekirdeği icat eden çekirdekli cismin saniinden başkası olsun. Hem gözün kördür, yüzümdeki mucizat-ı kudreti mahiyetimizdeki havarık-ı fıtratı görmüyorsun. Eğer görsen anlarsın ki benim sanim öyle bir zattır ki hiçbir şey ondan gizlenemez, hiçbir şey ona nazlanıp ağır gelmez, yıldızlar zerreler kadar ona kolay gelir. Bir baharı bir şişe kadar suhuletle icat eder. Koca kainatın firistesini kemal-i intizamla benim mahiyetimde derceden bir zattır. Böyle bir zatın sanatına senin gibi camit, aciz ve kör, sağır parmak karıştırabilir mi? Öyleyse sus, defol git der, onu tard eder. Sonra o müddeyi gider zeminin yüzüne serilen geniş haliçeye ve zemine giydirilen gayet müzeyyen ve münakkaş gömleğe, esbab namına ve tabiat lisanıyla ve felsefeli diliyle der ki, sende tasarruf edebilirim ve sana malikim veya sende hissem var diye dava eder. O vakit o gömlek, o haliçe hak ve hakikat namına lisan-ı hikmetle o müddeye der ki, haşiye bir fakat şu haliçe hem hayattardır, hem intizamlı bir ihtizazdadır. Her vakit nakışları kemal-i hikmet ve intizam ile tebeddül eder, ta ki nessacının muhtelif cilve-i esmasını ayrı ayrı göstersin. Eğer seneler, karınlar adedince yere giydirilip sonra intizam ile çıkarılıp geçmiş zamanın ipine asılan ve yeniden giydirilecek ve kemal-i intizam ile kader dairesinde programları ve biçimleri çizilen ve tayin olunan ve gelecek zamanın şeridine takılan ve intizamlı ve hikmetli ayrı ayrı nakışları bulunan bütün gömlekleri, haliçeleri dokuyacak, icat edecek kudret ve sanat sende varsa, hem hilkat-ı arzda ta harab-ı arza kadar belki ezelden ebede kadar ulaşacak hikmetli, kudretli iki manevi elin varsa ve bütün atkılarımdaki bütün fertleri icat edecek kemal intizam ve hikmetle Tamir ve tecdid edecek sende bir iktidar ve hikmet varsa, hem bizim modelimiz ve bizi giyen ve bizi kendine peçe ve çarşaf yapan küre-i arzın elinde tutup mucid olabilirsen bana rububiyet davet. Yoksa haydi dışarıya, bu yerde yer bulamazsın. Hem bizde öyle bir sikke-i vahdet ve öyle bir turra-i ahadiyet vardır ki, bütün kainat kabzayı tasarrufunda olmayan ve bütün eşyayı bütün şuunatıyla birden görmeyen ve nihayetsiz işleri beraber yapamayan ve her yerde hazır ve nazır bulunmayan ve mekandan münezzeh olmayan ve nihayetsiz hikmet ve ilim ve kudrete malik olmayan bize sahip olamaz ve müdahale edemez. Sonra o müddei gider, belki küre-i arzı kandırıp orada bir yer bulurum der. Gider küre-i arza yine esbab namına ve tabiat lisanıyla Haşiye 2. Elhasıl zerre o müddeyi küreyvat-ı hamraya havale eder. Küreyvat-ı hamra onu hüceyreye, hüceyre dahi beden-i insana, beden-i insan ise nevi insana, nevi insan onu zihayat envaından dokunan arzın gömleğine, arzın gömleği dahi küre-i arza, küre-i arz onu güneşe, güneş ise bütün yıldızlara havale eder. Her biri der, git benden yukarıdakini zapt edebilirsen, sonra gel benim zaptıma çalış. Eğer onu mağlup etmezsen beni ele geçiremezsin. Demek bütün yıldızlara sözünü geçiremeyen bir tek zerreye rububiyetini dinletemez. Gider küre-i arza yine esbab namına ve tabiat lisanıyla der ki, böyle serseri gezdiğinden sahipsiz olduğunu gösteriyorsun. Öyleyse sen benim olabilirsin. O vakit küre-i arz hak namına ve hakikat diliyle gök gürültüsü gibi bir sadayla ona der ki, halt etme. Ben nasıl serseri sahipsiz olabilirim? Benim elbisemi ve elbisemin içindeki en küçük bir noktayı, bir
İpi, nizamsız.